Efendim?
Leyla. Leyla vuruldum, yardımına ihtiyacım var.
Neredesin sen? Evde misin?
Yok, Cihan Karadağ'ın evinin oradayım. O arabayı kullanabileceğimi sanmıyorum.
Ne işin var senin orada? Alo. İyi misin? Alo. Geliyorum, bekle.
Ne oluyor? Pınar o terastan kendi düştü Leyla. Ne yaparsan yap bunun aksini ispat edemeyeceksin.
Göreceğiz. Zeynep! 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 Bakayım.
Nerede kaldın?
Hemen, hemen hastaneye gidiyoruz, hemen.
Hayır, hastane olmaz sakın.
Ne demek olmaz ya? Çok kan kaybetmişsin, saçmalama.
Hastane olmaz dedim Leyla. Bayılıp kalırsam hastaneye götürmeyeceksin, söz ver.
Ne yapacağız burada, ölmeni mi bekleyeceğiz? Hmm. Ah. Canını acıttım biliyorum, kusura bakma ama sıkmak zorundayım.
Sıkamadı onu.
Kanı durdurmam gerek. Zeynep bana bak. Bana bak. Sakın uyuma, tamam mı? Duydun mu beni? Sakın.
Kafanı bir yere çarpınca uyumaman gerekir. Geri zekalı.
Birazdan kafana bir şey indireceğim, onun için söyledim. Gülme Zeynep, gülme. Ağlanacak haldeyiz. Zeynep. Zeynep. Zeynep bana bak. Zeynep uyan. Zeynep. Zeynep.
Kerem Savcım. Gece gece hayırdır inşallah.
Ee, Aslan kusura bakma, Zeynep'e ulaşamıyorum da.
Zeynep mi? Emniyettedir.
Acil çıkmam lazım deyince ben operasyon var falan zannettim ama.
Operasyon mu? Tamam ben bir öğreneyim hemen arayayım seni, olur mu?
Tamam.
Tamam hadi arıyorum.
İyi geceler.
İyi akşamlar.
Şu benim arabaya yetişen. Arkadaşlar iyi geceler.
Başkomiserim.
Ah be, yakalandım. Ya ek iş yapıyorum geceleri. Geçinemiyorum, zor. Tabii senin kadar kazanamıyoruz da.
Arkadaşlar vardı içeride, ben bir bakıp çıktım.
Merak etme, özel hayatım beni ilgilendirmiyor. Kimseye anlatacak değilim. Söz, aramızda kalacak.
Müsaade ederseniz.
Güzel araba. Yeni mi aldın?
Evet, miras kaldı da amcamdan.
Başın sağ olsun.
Yani toplu para gelince yani ben de arabalara meraklıyım. Kıydım aldım. Binebilir miyim?
Yok, binemezsin.
Neden?
Alkol almışsın.
Doğru söylüyorsunuz. Araba burada kalsın, ben bir taksiyle gideyim.
Tabii daha doğru olur.
Arkadaşlar.
Tamam tamam. Ben hallederim, sen git. Arabayı alsanız otoparka.
Bitti mi?
Az kaldı.
Bak benim bunu açmam lazım. Hiç sesin çıkmasın, tamam mı? <clears throat> Efendim başkomiserim. Hayırdır? Rüyanda mı gördün beni?
Zeynep'ten haberin var mı?
Ee, evet yanımda.
Kerem beni aradı. Operasyon falan dedi. Benden habersiz ne çeviriyorsunuz siz?
Ee, ya çok önemli bir şey değil. Biz yarın anlatacaktık aslında. Ee, bana bir tane ihbar geldi ama boş çıktı. Biz de öyle takılıyoruz işte.
Ya senin kendi başına buyruk hareket etmen yetmiyormuş gibi bir de Zeynep'i mi yanına aldın? Zeynep ver bana.
Araba kullanıyor.
Tamam, kulağına tut.
Ee, biz şimdi tünele giriyoruz başkomiserim. Ben sizi arayacağım.
Ben sana tüneli göstereceğim.
Ne durumda?
Sabaha kadar kalsanız aslında iyi olur. Ara sıra yarasını pansuman yapardım.
Neredeyiz?
İyi misin?
Hastane mi burası?
Nerede olduğumuzu söylersem kızabilirsin. Veteriner.
Saat kaç?
Daha erken yat hadi.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Başın dertte olduğunda beni hatırlaman hoşuma gitti. Eski günlerdeki gibi.
Ay dur dur yapma yapma. Ah kolum çok acıyor.
İz kalacak.
Ay kalırsa kalsın. Benim eve gitmem lazım. Kerem telaşlanmıştır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hiçbir yere gidemezsin. Beklesin biraz. Konuşacaklarımız var. Dün gece ne oldu? Cihan Karadağ'ın evinin orada ne işin vardı? Seni kim vurdu? Anlat bakalım. Cihan Karadağ'ın evine tek başına gitmek. Vay be, helal olsun. Ne kadar cesursun ya. Gerçekten çok şaşırttın beni.
Görüntüleri bulmam lazımdı. Ortaya çıkarsa biterim.
Ha, buldun mu bari hayatım? Ya bu Ercüment şerefsizi sana yalan söylediyse? Hı? Kafanı çalıştır biraz. Ya biz bu adamların üstüne cinayetten gidiyoruz. Engellemek için her şeyi yapacaklar, yalan söyleyecekler, tehdit edecekler.
Ya tehdit etti zaten. Görüntüler o şerefsizin telefonundaydı.
Ay yok, Leyla boşuna konuşuyor ya. Dün gece o kadar kan verdim belki biraz değişirsin diye ama yok.
Leyla, evde yedeğini falan bulamadım. Telefonu da yok ettik. Ortaya çıkmayacağından emin olmak zorundaydım.
Çıkmayacak. Suyun dibinde kimse bulamayacak.
Leyla, birazdan diğer çalışanlar gelir.
Tamam, biz de uzarız şimdi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Leyla, Ercüment ölmeyi hak etti değil mi?
Etti.
Oğluyla karşılaştım evde. Babası geldi sandı.
Gördü mü seni çocuk?
Görmedi, maske vardı. Konu o değil.
E ya tanırsa?
Tanımaz, maskeliydim diyorum, tanımaz.
Bak Cihan da Aslan da Ercüment'in kaçıp saklandığını düşünüyorlar. Biraz zaman geçsin, nerede bu adam, nasıl saklanmak diyecekler. En azından abisi diyecek. O zaman ortalık yangın yerine dönecek, yakındır. Adımlarımızı sağlam atmamız gerekiyor. Ben bu Cihan Karadağ'ın ipini çekmeden hapse falan girmem. Bu konuda anlaşalım seninle.
Tamam.
Öyle yok oğlu var yazıktır falan diye vicdan sorgulamalarına girme. Sakın.